Merhaba arkadaşlar. Bugün çok eski yıllarda oynadığımız
June 4, 1940.
bir oyunu tanıtacağım size. Bilenleriniz vardır, bilmeyenler de vardır.
The losses had been sustained.
Commandos oyunu.
British and begin to demolish
Benim erkek kardeşim subaydı. O getirmişti bu oyunu.
Norway and leaving it
Komando birliklerinin 2. Dünya Savaşı'nda Almanlara karşı yaptığı
go into exile.
şeyleri oynayacağız bugün.
Beginning of a dark period for Scandinavian country. Allied troops will not
Yarın yine iftar öncesinde paylaşırım.
a long time, with the exception of the commandos. Due to
O yıllarla ilgili, 1940 ile ilgili
difficult communications,
canlı görüntüleri görüyorsunuz.
Norway is
Gerçek görüntüler bunlar.
put into practice the first incursion tactics.
Neyse, bunu şimdi geçiyorum. İlk görevimiz Norveç'te olacak arkadaşlar. Norveç'te bir tane şey varmış.
The Norway
Radar istasyonu gibi bir yer var. Burayı havaya uçurmamız lazım. Bir makinalı tüfek, orada 3 kişi var. Yukarıda 2 kişi. Bizim elimizde bir tane yeşil bereli bir makinalı tüfekli adamımız var. Bir de dalgıcımız var. Bot kullanan dalgıç.
Meeting point, make each man get there.
Evet.
That point, the Queen will take them across the gap. Capture some
Bu adamlarımızı düşmana yakalanmadan
find a way to blow up this
hareket ettirip radar istasyonuna havaya uçurmaya geldik. 3 kişi olarak.
Green beret
Evet, başlayalım. Yeşil berelimiz şurada. Sen şuraya gel bakayım hızlı. Bu arada şöyle göstereyim. Bu adamlar yeşil alana girdiğimiz zaman bizi öldürebiliyorlar. Şu an görünmüyoruz. Yakala. Koş. Koş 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 koş. Evet, hemen onu al şöyle. Gerçi görünmez buradan ama. Tamam, bırak oraya. Gel buraya. Yat, sürünerek ilerle. Görünme. Şu açık yeşil alan ayaktayken görebiliyor. Açık bakın. Şu, diğer yeşil alansa sadece ayaktaki olanları görebiliyor. Bu burada kısa üçgende ayakta şey fark etmiyor. Hızlı bir şekilde tırman. Çabuk. İn aşağıya.
Hemen şuraya koş. Yat. Tamam, şöyle gel. Bir adamımız da şurada duruyor. 3 numara. Pardon, 5 numara. Neyse, biz şuradaki adamı alacağız. Şunu almamız lazım. Buradaki adamımız bunları haklaması için. 1. Öldür şunu. Tamam, onu oradan kaldır. Götür arkaya taşı. Götür arkaya taşı. Bırak. Tamam. Çök. 5 numara. Sıra sende, koş. Buradan, buradan. Buradan. Makinalı tüfeği çek. Evet. Bunlar temizlendi. Çok güzel. 1 buraya. 5 buraya. C. Evet. 3 numaraya geçelim. Hemen şuraya gel. Bu adamda zıpkın, bıçak, tabanca var. Yat orada. Zıpkınla vurduk. Şimdi gel. Şu adam bizi göremez herhalde. 3. Çabuk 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 çabuk. Koş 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 koş. Çok güzel. Onun da işi bitti. Gel buraya. Koş koş koş. Zıpkınla vurduk. Botu al. Hemen buradan. Buraya doğru gel. Koşsana. Bordo bereli bin. Koş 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 adamım. Evet. Dalgıcımız botu kullanıyor. Hemen şöyle geçelim. Bordo bereli çık. 5 sen de çık. Yere yatın. Sen botu al, burada topla. Şimdi gel buraya. Dalgıç kıyafetini giy. Şöyle gel bakayım. Yukarıda halletmemiz gereken şeyler var. Onları halledeceğiz. 5 sen şuraya doğru gel bu arada. 1 sen de buraya gel. 3 sen şuraya geleceksin. Şimdi şu adama dikkat edeceğiz. Koş. C.
Zıpkını ayarladım. Çok güzel. İşlem tamam. 3. Zıpkınlı. 5. Ayağa kalk koş. 3. Sen buraya gel. Tamam. 5. Şimdi bu burada. Makinalı tüfekle şuna ateş edersem bomba gibi patlar herhalde. Yana şöyle. Evet. Yaklaşmalarını bekleyeceğiz. Bordo bere sen şunu hallet. 3 sen buraya gel. Kalk. 1. Bitir işini. 3 sen botu hazırla. Evet. 1. Koştur şuraya. 5 sen buraya. 3 sen bota geç. 1. Varilleri şöyle götür. Evet. Şu anda düşman askerlerini hızlı bir şekilde imha ettik. Çabuk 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 getir. Bırak o varili, şunu da al. Çabuk çabuk. Getir onu da buraya. Bırak şunu da al. Şöyle uzatacağım. Evet. 1 sen koş bota. 5 sen şuraya gel. Makinalı tüfeği hazırla. Evet. Koş. Görevimiz tamamlandı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Devamının gelmesini isterseniz her videoda bir bölümü icra etmeye çalışırız. Elimizden geldiği kadar. Burada işte görevi ne kadar sürede, ne kadar etkili bitirdiğimizle ilgili bize madalyalar veriyor. Bir de şifre veriyor. NS2B7. Tekrar bu oyunu oynamak istersek, gerçi oyun başında veriyor da her bölüm için böyle şifreler verebiliyor bize. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.